Kaya tırmanışı bizim Doğu Karadeniz bölgesinde başka bir yerde yapılamıyor. Çünkü Doğu Karadeniz bölgesindeki özellikle dağlara baktığımızda çürük yapıya sahip. Ama buralar kireç taşı dediğimiz bir e, maddeden oluşmuş. Deniz tabanı olduğu söyleniyor milyonlarca yıl öncesinden. Çok değerli fosillerin olduğu, çok güzel bir doğası olan bir yer. Seneler sonra üzücü bir haber aldık. Efendim, bu tırmanış alanı çimento fabrikaları için bir taş ocağı haline getirilecek. Ee, Şahinkaya ile ilgili e, Trabzon'un Düzköy ilçesine bağlı Çayırbağı e, mahallesinin e, biraz üst taraflarında bulunan bir kayalıkla ilgili bilgi vermek istiyorum size. Buralar iki bin üç yılında Gary adlı bir İngiliz tarafından keşfedilmiş ve kaya yapısı itibarıyla e, tırmanışa çok uygun bir e, kayaya e, sahip olması itibarıyla Türkiye'de o zamanlarda kaya tırmanışında bayağı e, güzel işler yapan, beceriler gösteren, birçok e, kaya tırmanış rotasında emeği olan Öztürk Kayıkçı isimli bir tırmanışçıya ulaşmış ve Öztürk Kayıkçı ekibi gelmişler. iki bin üç yılında sekiz tane rota, spor tırmanış rotası. Çok teknik şeylere girmeyeceğim. E, bayağı emek verilerek yapılan e, bir iş bu. Hazırlamışlar, yapmışlar ve Doğu Karadeniz bölgesinin tek tırmanış bölgesi olan Şahinkaya'ya bunu kazandırmışlar. Tabii aradan yıllar geçti. Biz iki bin on bir yılında bu kayaları gördük. E, spor tırmanış yapıyorduk zaten. E, kaya tırmanışına başladık ve iki bin on sekiz yılında e, Trabzon e, TEDAK e, dediğimiz e, tırmanışla şu anda ilgilenen kulüp bir festival hazırlayaraktan Öztürk Kayıkçı ve ekibi tarafından e, malzeme temin edilerekten çeşitli sponsorluklarla, çeşitli kurumların yardımıyla, devlet kurumlarının yüze yakın rota yapıldı. Ve kısa zamanda bu rotaların, coğrafi bölgenin her türlü özellikleri e, internasyonal sitelere girildi. The Crag ve Mountain Project denilen iki siteye e, girildi. Ve dünya çaplı kaya tırmanışına gönül veren birçok tırmanışçı o günden sonra gelmeye başladılar. Sözüm ona, e, kaya tırmanışı bizim Doğu Karadeniz bölgesinde başka bir yerde yapılamıyor. Çünkü Doğu Karadeniz bölgesindeki özellikle dağlara baktığımızda çürük yapıya sahip. Ama buralar kireç taşı dediğimiz bir e, maddeden oluşmuş. Deniz tabanı olduğu söyleniyor milyonlarca yıl öncesinden. Çok değerli fosillerin olduğu, çok güzel bir doğası olan bir yer. E tabi seneler sonra Üzücü bir haber aldık. Efendim, e, bu tırmanış alanı çimento fabrikaları için bir taş ocağı haline getirilecek. Tabii e, yöre halkı buna bayağı bir tepki gösterdi. Proje bitmedi, yani durdurulmadı ama kamuoyu tepkisi yüzünden şu anda askıya alınmış durumda. Ama geçenlerde şöyle iki hafta önce yeni bir haber aldık bu bölgeyle ilgili. Bazı e, kurumların bu bölgede cam terası, efendim gözetleme kulesi gibi bazı kazı çalışmalarıyla sürecek işlere giriştiklerini duyduk. Yani bu bizim e, haberlerden, basında duyduğumuz şeyler. Bunun için tabii ki çeşitli devlet kurumlarıyla iletişime girmeye başladık, sormaya başladık ama biz gardımızı aldık siviller olaraktan. Nedir bu? İtiraz dilekçeleri toplamaya başladık. Nedir? İşte herhangi bir tesise, herhangi bir devletin yapacağı herhangi bir e, işleme karşı değiliz ama kayamıza, spor tırmanışa herhangi bir zeval gelmesin diye uğraşıyoruz. Başka ne yapılırsa yapsın. Size de e, bu direnişimizi ya da bu itiraz dilekçelerimizi topladığımızı ve yakında e, gerekli kurumlara ileteceğimizi haber vermek için geldim. E, çoğunuzdan dilekçe geldi. Çok teşekkür ediyorum hassasiyetiniz için. E, doğa severler olarak spor e, tırmanış yapan illaki vardır burada. Tanıdığım kişiler var. E, desteğinizi bekliyorum. İnşallah herhangi bir şekilde bu güzelim doğa ve tırmanış rotaları e, herhangi bir şekilde zarar görmez. Tek isteğimiz bizim bu gibi projelerde bizim gibi lokal tırmanışçıları da e, projenin bir tarafında dinleyip oraya gelebilecek zararları bizden öğrenmeleridir. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. İyi akşamlar diliyorum.